Rüya mı görüyorum ben? En yüksek notu almışım. Evet, doğru görüyorum öğretmenim.
Ha?
Doğru mu?
<laughs> Evet, başta ben de inanmakta zorlanmıştım. Defalarca kontrol ettim ama hata yok. Seni tebrik ederim Nobi.
Teşekkür ederim. Doğuştan şapşal olmadığımı biliyordum. Ve işte. <laughs> Sonunda yeteneklerim tomurcuk vermeye başladı. <laughs> Bunu herkese göstermek istiyorum.
Önce şaşırdım ama sonra olur dedim.
Cihan, Suneo.
Aha, ben de mayonezliyi çok severim, bayılırım.
Övünmek güzel şey değil.
Evet.
O yüzden en iyisi bunu bir şekilde onların öğrenmesini sağlamak.
Aa, evet, ben de öyle, ne garip değil mi Cihan? Ha, ikimiz de aynı şeyleri seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Ha, evet.
Sebze faydalı ama ben balığı daha çok seviyorum. Her gün yesem bıkmam.
Aa, tabii. Bence çıkışta bunu yapalım, tamam mı? Gidelim harika bir sandviç yiyelim.
Ne? Bakın burada bir sınav kağıdı var.
İyi fikir değil mi ama?
Kime ait olabilir acaba?
Ha?
Vay canına. En yüksek notu almış.
En yüksek notsa Nobita'nın olması imkansız.
Haklısın.
Ha? Durun, üstünde Nobita yazıyor.
O zaman en yüksek not olması imkansız.
Tabii notta veya isimde bir yanlışlık yoksa.
Shizuka, sana sınavdan en yüksek notu aldığımı söylesem bana inanır mıydın?
Aa, bak Nobita, sınav sonuçları her şey demek değildir. Yine kötü not mu aldın yoksa? Öyle bile olsa çalışıp düzeltebilirsin.
Aha.
Lütfen daha çok çalış. Bir sonraki sınavda düzeltirsin.
Anne! <laughs> Tatam!
Aa, sabahtan beri başım çok ağrıyor. Sınav kağıdında bunu kötüleştirme lütfen.
Hey Doraemon!
Aa, geç kaldım, geç kaldım.
Şuna bak dostum. En yüksek not. Ben aldım.
Sınavda kopya mı çektin yoksa?
Neden? Neden? Neden kimse bunu yapabileceğime inanmıyor?
Özür dilerim. Acelem olduğu içindi. Bak, kazalar her zaman olabiliyor. Senin de kaza eseri bile olsa yüksek not almış olman pekala mümkün Nobita.
Beni rahatlatmaya çalışma. Haklısın. Sınavlardan asla yüksek not alamıyorum.
Ha?
Ben her gün uyumalı ve sürekli sıfır almalıyım.
Aa. Aa, Nobita'nın duygularını incittim. Bunu telafi edecek bir şey yapmalıyım. Halkla ilişkiler.
Benim işim halka bilgi vermek, müşterilerimin istediği doğrultuda haber üretmek ve insanların buna inanmasını sağlamaktır.
Biliyorum. Bu yüzden seni çağırdım. Herkesin Nobita'nın yüksek not aldığını Öğrenmesini ve bundan etkilendiklerini görmesini istiyorum.
Hangi seviyede olsun? Toplam 4 seçeneğimiz mevcut. A, B, C ve Süper A seviyesi.
Ben Süper A'yı seçiyorum. İşe önce annesiyle başlayacaksın.
Bana güvenebilirsin. İnsanlar gazetelerde ve televizyonlarda gördükleri her şeye inanmaya meyillidir. Elektrik sinyallerimi kullanarak bir sunucunun bundan bahsetmesini sağlayacağım.
Teşekkür ederim.
Aa!
Ve günün önemli haberi. Bay Nobita Nobi sınavdan en yüksek notu aldı.
Aa, en yüksek notu mu?
Söz konusu Bay Nobita ise bu her övgüye değer bir başarı.
Bu gerçekten doğru mu?
Evet, doğru.
Umarım bu bir rüya değildir. Nobita en yüksek notu almış.
Çok iyi. Böyle devam et.
Bana güvenebilirsin.
Ben de gidip kendi arkadaşlarımı görebilirim.
Haberleri izlediniz mi?
Nobita en yüksek notu almış, öyle mi?
Nobita almış. Bu bir mucize.
Aslında ben de kötü sayılmam. Birkaç defa yüksek notlar almıştım.
Ama sen hiçbir zaman haberlere konu olmadın.
Bu doğru. Nobita hiç yüksek not almamıştı. Bu yüzden haber oldu.
Haklısın.
Süper A seviyesi için bu kadar yeterli. Son olarak bir de makam sahibi birinin bahsetmesini sağlayayım. Bu sayede haber çok daha fazla insana ulaşır.
Profesör Erai, uluslararası ilişkilerde son durumu anlatır mısınız lütfen?
Bay Nobita Nobi en yüksek notu almış. Bu herkesi büyüleyen bir başarı. Böyle bir başarı Ancak insanoğlunun aya ilk gidişiyle kıyaslanabilir.
Nobita.
Apollo 11 bile bu kadar büyük bir etki
Tatlım, televizyonu izliyor musun?
Hayatım, Nobita sonunda yüksek not almış.
yapmamıştı.
<laughs> Bu müthiş bir haber.
Haber geniş kitlelere ulaştığı zaman kendiliğinden büyümeye devam eder. Ama bugün durum başka. Ben bu haberin en yüksek seviyeden kabul görmesini istiyorum.
Büyük başarı, son dakika, başarı. Nobita en yüksek notu aldı.
Nobita'nın okulunun önünden canlı yayındayız.
Merhaba çocuklar. Arkadaşları olarak bize biraz Nobita'nın nasıl biri olduğunu anlatabilir misiniz acaba?
Aa, ben her şeyi anlatabilirim.
Arkadaş A.
Nobita çok iyidir. Ben bir gün çok ünlü biri olacağını biliyordum.
Arkadaş B.
Ben şaşırmadım. Nobita çok çalışkan bir çocuktur.
Nobita, o benim en yakın arkadaşımdır.
C.
Hayır, izin verin de konuşayım. Ben konuşmak istiyorum. Bırakın.
Bu sesler de ne böyle? Aa, tamam, özür dilerim.
Nobita nerede? Benim en yakın arkadaşım, onu görmek istiyorum.
Ah, hoş geldiniz.
Ah, hoş geldiniz.
Bugün Nobita ile ilgili özel bir yayın yapacağız. Siz de bu yayında yer alırsanız seviniriz. Ne diyordunuz efendim?
Aa, evet, elbette. Öyle değil mi?
Elbette.
Evet. Nobita için tezahürat yapın lütfen. Bu görüntüler televizyonda yayınlanacak. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz.
Anne, bir şey yiyebilir miyim?
Son dakika haberiyle devam ediyoruz.
Anne!
Başbakan bugün yapacağı basın toplantısıyla halkı bilgilendirecek ve sanırım toplantı başlamak üzere.
Dışarı mı çıktı acaba? Televizyonu açık bırakmış. Nereye gitmiş olabilir ki?
Tamam, söz sizde.
İyi günler. Başbakanın basın toplantısı başladı. Ve şimdi hemen canlı yayına giriyoruz.
Ne oldu acaba? Kötü bir şey mi var?
Bundan birkaç dakika önce aldığımız bir kararla bugünü Nobita günü ilan ettik. Çünkü Nobita'nın aldığı yüksek not bunu hak ediyor.
Nobita günü mü?
Gençlik için ilham kaynağı olmasını diliyoruz. Umarım bütün gençlerimiz onun gibi başarılı olur. Teşekkür ederiz Nobita. Ulus olarak seni ayakta alkışlıyoruz.
Hayır! Bu doğru olamaz.
Benim O reklamcıya fazla güvendim.
doğru olamaz.
Her şeyi mahvetti.
Hangi reklamcı?
Tebrik ederiz Bay Nobita. Tebrik ederiz Bay Nobita.
Ne demek oluyor bu? Bana her şeyi anlat Doreamon.
Sınavdan yüksek not aldığını herkes bilsin istemiştim.
Kes artık şunu. Bu utanç verici.
Nobita!
Bu kadarı çok fazla.
Bu kadarı çok mu fazla? Bu ne demek?
Buna hemen son ver. Senden bu kampanyayı bitirmeni istiyorum.
Oh, tamam, nasıl isterseniz. Buna hemen son verebilirim efendim.
Burada ne arıyorum ben?
Ne oldu?
Nobita özel haberi mi? Ne demek bu?
Ne oldu? Burada ne yapıyorum ben?
Neden Nobita'ların evinin önündeyim?
Benim de hiçbir fikrim yok. Ay, ben eve gidiyorum.
Sonunda bitti. Korkunç bir gündü.
Çok üzgünüm. Halkla ilişkilerin o kadar etkili olabileceğini düşünmemiştim.
Ah, vay canına. Yüksek not almak korkunç bir şeymiş.
Nobita, yemek hazır. Nobita? Aa, olamaz. İkisi de uyumuş. <laughs> Aa, ha? Hmm. Ah, Nobita yine sınav kağıdını saklamış. Neden hiç şaşırmadım acaba? Oh! Peki mi?
Ha?
Oh!
Ne oldu anne?
Oh, oh. Ah, bu,
En yüksek not ne olmuş?
Ciddi misin tatlım? Aa, Nobita.
Ha? Aa, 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 aa.
Aa, seninle gurur duyuyorum yavrum, çok mutluyum. <laughs>
Yaşasın!
Bunu çerçeveleyip duvara asacağım Nobita.
Bu kadarı çok fazla olur anne.
En yüksek notu almışsın, bu tarihi bir şey.
Ha? Evet, yüksek not aldım mı?
Aa, çok mutluyum.
<laughs>
Aa, bekle biraz. Bunu hemen babana söylemem lazım.
Anne lütfen.
Hayatım.
Bu kadar abartacak bir şey yok.
Aa.
<laughs> Hadi ama. <laughs>
Evet, rüyada gibiyim.
Ne? Nasıl olur? Bu inanılmaz.
Aa, mutluyum
Yapmayın, beni
İzin verin tanıdım.
tatlım.
utandırıyorsunuz.
Gerçekten mi?